Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Tahdo. Arkadaşlar bugün Minecraft Parodi'nin gerçek yüzlerine bakacağız. Ve çok ilginç karakterler var. Şu an burada iş adamı tavuk duruyor la. Harbi diyorum iş adamı tavuk. Gözlüğü bile var ya arkadaşlar, görüyor musunuz? Ya kravatı, takım elbisesi bile var. Ve de rüzgar var. Ondan sonra iş adamı zombi var. Zombi kral var. Keiko var ve vampir Miray var arkadaşlar. Bugün bu karakterlerin gerçek yüzlerine, gerçek hayattaki hallerine bakacağız arkadaşlar. Acaba nasıl gerçek yüzleri, gerçek halleri merak ediyorum. Hadi bakalım.
Ben hazırlıklıyım zombi kıyametinden kurtulmak için. Elime silah aldım.
Sen eline silah mı aldın? Ben bile almadım yani. Buradaki hiç kimse zarar vermez ki ya. Niye aldın silah?
Harbi mi la? Ne bileyim ben aldım işte ya.
Neyse haklısın Johnny. Ne olur ne olmaz bir elden bırakmamak lazım. Her an saldırabilirler, o yüzden dikkatli olmamız lazım. Çünkü zombi kralı biliyorsunuz arkadaşlar, askerleri falan bir anda yani iş adamı zombi gelip zombi asker olur falan filan. Biz önlemimizi alalım. Yani ne olur ama.
Zaten ben de önlem almak için yapıyorum.
Tabii tabii kesin öldür. Yoksa korkundan yapmıyorsun yani. Bu arada arkadaşlarım hala ama hala kanalımıza abone olmayanlar kanalımıza abone olup tüm videoyu çekip videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Baksanıza her yerde beğeni butonu var. O yüzden arkadaşlar videomuzu beğenin ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmına abone olup like attım yazanlar arkadaşlar. Bundan sonraki videoda göstereceğim. O yüzden yorumlar kısmına like atıp abone oldum yazmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ekstradan rengarenk kalp atacağım. Rengarenk.
Gözüm kara kalmadım yara gördüm rengarenk.
Ana ben şöyle harbi o şarkı ne kadar eski ya. O zaman ilk önce iş adamı tavuktan başlayalım yani. Normalde ben vampir Miray'dan başlamam gerekiyordu ama ben iş adamı tavuğu çok merak ediyorum. Şuna bakın. Tavuğun büyüklüğüne bakın ya. Allah Allah ya.
Tavuk.
Yani sakin ol. Sakin. Harbi iş adamı tavuk ya. Bakalım iş adamı tavuk gerçek hali nasılmış arkadaşlar.
Kıt kıt kıdak. Kıt kıt kıdak tavuk kıdak.
Ne gıdak tavuğa gıdak mı? Bakalım iş adamı tavuğun gerçek yüzüne bakalım arkadaşlar. Ana bu ne arkadaşlar? Ana harbiden de iş adamı tavuk. Şuna bakar mısınız? Tavuk kafası. What? Tavuk şu an takım elbise giyiyor. Burada da takım elbise giyiyor.
La sen onu geç. Tavuk gözlük takıyor la.
Yani takım elbiseye geçtim. Sen şimdi gözle mi takıldın? Daha demin ben orada takıldım ama mantıklı da geldi. Sıradakine geçelim. Sırada Rüzgar var. Rüzgar ne yapıyorsun lan bakayım? Nasıl gidiyor? Arda nasıl? Arkadaşlar ortamı nasıl? En son ne yapıyorlar, neler yapıyordunuz ya? Ya sen arkandaki tavuğa bak önce ya. <laughs> Ne diyorsun Rüzgar, arkamda tavuk mu?
Johnny?
Bu tavuğu eve götürek artık bizimle. Ben de takım elbiseliyim, o da. İkimiz ortağız.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Neyse arkadaşlar, Rüzgar'ın gerçek yüzüne bakalım. Rüzgar umarım iyidir yani. Söyle bebek askerle Arda barışsın, kavga etmesinler artık ya. Ya olmaz öyle şey ya. Bebek asker Arda'nın çocuklarını vurdu. Olmaz öyle şey. Çocuklar ve kadınlar bizim son çizgimizdir ya. Ya tamam, herhangi bir şey olsa benden de yardım isteyebilirsiniz yani. Her türlü durumu Kerem komiserle çözeriz yani. Eğer siz aranızda halledemeyeceksiniz biz yardım ederiz. Arkadaşlar Rüzgar'ın da gerçek hali böyle görmüş olduğunuz gibi. Yani zengin çocuğu gibi altın kolyesi var. Baya şu an etrafta mekanlarda takılıyor. Ya
tavuk adam.
Tamam. Allah Allah. Arkadaşlar ya lütfen videoyu beğenin ya. Görüyor musunuz? Ya bir Johnny vardı. Şimdi bir de tavuk var ya. Tavuğun boyu bizden büyük ya. Allah Allah. Ayağa bak. <laughs> Allah Allah ya. Neyse arkadaşlar, sırada iş adamı Business Man zombiye geçelim.
Business, business. Ben iş adamlarını çok seviyorum.
Ben de seviyorum ya. Baksana, herhalde bu zombi iş adamı.
İş adamı, iş adamı, iş adamı, iş adamı.
O zaman arkadaşlar iş adamı zombinin gerçek hayattaki haline bakalım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Aha, ana arkadaşlar iş adamı zombi şu anda telefon görüşmesi yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi harbiden de iş adamıymış.
Bak iş adamıysan bizi takip et. Bizler iş adamı ekibiyiz. Bundan sonra.
Ya arkadaşlar şu an Johnny kendine ekip mi topladı şu an, yoksa bana mı öyle geliyor? Neyse devam edelim ya. Umarım yani siz burada kalın, ben devam ederim gerisi.
Hayır, anca beraber. Kanca. Kut kut kuda.
Ya motivasyon konuşmanız bile farklı dillerde ya. Neyse arkadaşlar da Allah takip ediyorlar. <laughs> Ya of ya. Arkadaşlar zaten bir Johnny diyordu.
Evet ben Johnny.
Ya bir tavuk bu da <laughs> yani. Neyse biz devam edelim. Sırada zombi kral var arkadaşlar. Görüyorsunuz zombi krallığın büyüklüğünü zaten arkadaşlar. Yani bayağı bir güçlü zombi kral. Acaba gerçek Johnny nerede ya? Johnny neredesin?
En arkadayım. Ekibimi koruyorum.
Ya tamam da neyden koruyorsun? Allah Allah ya.
La oğlum la, tırraklar la. Oradan bana 50 kuruş verin la.
Ne? 50 kuruş mu? Ne diyorsun la? Neyse biz en iyisi zombi kralın gerçek haline bakalım. Biri 50 kuruş. Oha arkadaşlar. Zombi kralı görüyor musunuz? Şu an bir yerde herhalde. Ya baksanıza. Oha ne kadar güçlü gözüküyor arkadaşlar. Burada da güçlü gözüküyor.
Vay be. Harbi güçlüymüş.
Ne oluyor?
Bilmiyorum. Bir sesler geliyor. Bir şeyler oluyor şu an ama bilmiyoruz biz de.
Ya ne demek bilmiyorsun ya?
Arkadaşlar şu an burada bir şeyler oluyor. Bakayım bir etrafa. Herhalde bir şey yok gibi. Neyse sırada Keko var. <laughs> Keko gerçekten bakalım. <laughs> Bu ne ya? Tam bir 50 kuruş tip isteyecek tip var bunda.
La oğlum 50 kuruş var la zaten. Vallahi seni yaşatmam ha burada la deli ya.
Ya bende sadece 1 dolar var yani. Dolar olur mu dolar? 1 dolar olur mu?
Hayır 1 dolar ne? Dolar ezik parası. Bana Türk lirası ver la. 1 doları istemem, Türk lirası isterim la. Sen bu doları al, kendine ciklet alırsın la.
Bana <laughs> doları kabul etmiyor ya. İstemezsen ben alırım. Tamam Allah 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 Allah. Neyse gidelim devam edelim yani.
Doları bana ver. Her zaman yatırım yapayım.
Al senin olsun.
Eyvallah.
Ne demek öyle? Ne demek? Arkadaşlar sırada vampir Miray var. Ana arkadaşlar gözlerini görüyor musunuz Miray'ın? <gasps> Kanlanmış. Aman beni ısırması.
Dikkat et.
<laughs> Ya arkamdan böyle belirmeyin.
Korkuyorum. Korkma korkma. Biz arkandayız.
İşte sıkıntı da o arkamda olmayın. Şurada bir yerde bekleyin işte. Neyse arkadaşlar vampir Miray'ın da gerçek yüzüne bakın. Arkadaşlar vampir Miray'ı görüyor musunuz? <gasps> Dişleri ağzından kan akıyor.
Vampir Miray. Vampir mi?
Yok vampir değil. Kendisi bizzat inek olur. Bak görüyor musun? Hatta bak inek. Görüyor musun?
Yok ineğe hiç benzer bir hali yok. Sen deli misin?
Aynen ben deliyim. Ya ben deliyim.
Gel buraya deli. Seni yatıracağız.
Yok gidin lan.
Hadi gel ekip yakalayın onu.
Arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Videomuzu da beğenin arkadaşlar. Ha, beni kovalıyorlar.
Deli gel. Hastaneye yatıracağım. Gel buraya gel. Kıt kıt kıt. Kıt kıt kıt.
Ya gidin buradan. Deli sürüsü bunlar. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Ya şimdi sağda bir video çıktı. Soldan da kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Adios amigos.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.